Kesin lan kağıt oynamayı.
Açılın lan!
Bırakın lan şunu.
Ağlamayı Ferdi'den, bağlamayı Orhan'dan, isyanı Müslüm'den, aşık olmayı bu abilerimden öğrendim. Kimmiş lan bu adamları üzenler?
Bu adam saçları değirmende kıvırtmadı kardeşim. Laf söylüyoruz burada. Eda! Yanlış yaptın, çık ulan ortaya.
Ezanla başlar, sela ile biter. Sadece Eda'ya değil ulan alayına gider.
Şimdi ben var ya çılgın dağların, serseri metrobüslerin çocuğuyum. Sevdiğim zaman bestseller, kızdığım zaman katliam olur. Yanlış yönlendirmeyin lan beni!
Allah. Oğlum. Oğlum bu ne oluyor lan? Kimin kime daldığı belli değil. Kahve Suriye'ye döndü.
Sen var ya sen, sen adamın ense köküsün. Seni üzen bizi kahretmiştir abi.
Sinan kendine gel.
Ben hallederim. Yaşım küçük. Müsaade et. Bir icraat varsa ben yapayım Kemalettin abi.
Oğlum Kemalettin kim lan? Benim adım Emrah.
Eda yanlış yaptı Ali. Bunu sana nasıl yaparım? Seni geçtim bana nasıl yaparım lan?
Az bir dur lan! Bana ne Eda'dan Turgut abi Allah aşkına ya. Hiç mi biriniz Şükrü'ye sinirlenmedi lan? He? Azıcık da ona sinirlenseniz ya. Hiçbirinizin ağzından hep beraber çıkalım da Yiğit'i beraber dövelim diye bir şey duymadım yani. Ayıp oluyor ama. Sinan!
Aklıma geldikçe çıldıracak gibi oluyorum. Olur mu lan?
Yapmayın, yapmayın.
Aduken! Hani sevmeyi benden öğrenmiştin lan? Hani benden öğrenmiştin? Oğlum dedim eniştem polis. Ben öyle dalamazsın.
Ben kız olsam sana yapacağımı biliyorum Metin.